Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar. Yeni bir PUBG Mobile Gameplay videosuyla sizlerin karşınızdayım. Var mı bana meydan okumak isteyen, ölmek isteyen, bana puşlamak isteyen? Varsa gelsin aga. Varsa gelsin, hepinize bir yerim var. Var mı gelmek isteyen? Gelmek isteyen varsa gelsin aga. Allah seni kahretmesin. Adamı vuramadım arkadaşlar, gördünüz mü? İnşallah görmemişsinizdir. Rezil olduk resmen. Altımda adam var. Bir dakika, bana bir izin verin. Bana 2 dakika izin verin. Şuradan bir kask yelek çıkacak mı bakacağım, çıkmadan. Kask yelek yoksa oynayabiliriz. Demek ki böyle oynamak diyorsunuz da. Vallahi olur vallahi. Yapma. Dışarıdan gelen var. Sağlam oyuncular var karşımızda. Sıkıntı yok, halledeceğim. Odaklanırsam olur. Her yerden adam geliyor arkadaşlar. Ciddiyim, her yerden adam geliyor. O baygını almam lazım. Gösterse.
Abi göster bana, bana göster. Daha başlanmadım bu arada.
Don't give up.
Ya sağdan geldi.
Your teammates can still recall you.
Soldan bekliyordum. Adamı soldan bekliyordum. Sağdan geldi. Helal olsun. Güzel vurdu arkadaşımız. Mayıs'a doğru atlayacağım. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Çünkü birinci olmam gerekiyor. Rank kasıyorum. Tabi platin kademesinde olma bakmayın yani. Ben genelde A3 yaşında bir oyuncuyum. Sadece rank kasmıyorum ve fazla vaktim yok. Çünkü başka işlerim var. O yüzden arkadaşlar rank kasmıyorum. Neyse Mayıs'a atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Haydi bakalım. Burada adam vurup kaçtı arkadaş büyük ihtimal. Neyse bakalım arayalım adamı. Solumdan silah sesi geldi. Burada atımız varmış. Adam burada. Adam burada arkadaşlar. Lastik var burada. Hadi. Orada durmakla olmaz. Of. Kurda. Ne oldu? Bomba mı oturdu bakıyorum da. Üstçetlere çıkmakla olmaz bu iş. Oğlum benim bot benim kilimi çalacak ya. Hay gerizekalı niye atlıyorsun?
Ken! I didn't see that clearly!
Adam atladı ya. Manyak mısınız oğlum siz? Niye atlıyorsunuz ya? Bedava bir tane çilim olacaktı arkadaşlar. Adam atlamayı tercih etti ve atladı. Adam geldi sandım arkadaşlar ya. Bir gerildim hemen. Kart buldum acaba iskelet çikolata bu ne yarıyor? Çok açıkta çikolata yiyorum. Doğru duymuşum, araba gelmiş. Oynamak istiyor musun benden? Oynamak istiyorsan oynayabilirim. Oynamaya baktığım var.
O bot benim de aga ya. O bot benim olmalıydı. Ulan çikolatayı yedirmedin bana ya. Bunun bedelini ödeyeceksin. O çikolatayı senin yüzüne yiyemedim. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hadi açıktayım. Spreyle. Abi diyor, ben de korktum senden diyor ya. Vallahi öyle diyor. Seni yaşatmam ben. Seni var ya yaşatmam ben. Ölmemiş olabilirsin ama yapışkan bombayı mecbur ödeyeceksin. Öf. Yapışkan el bombama oturdun be. Gerçekten çok fenasınız. Bu arada doğru duymuşum arkadaşlar. Adam arabayla gelmiş. Yani araba sesi duymuşum ben. Ben duymadım zannettim ya bir anda. Neyse bunu hallettim. Acaba köprüden gelen var mı? Var. Arabayla ve koşarak gelenler var. Arabayla kaç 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 kaç. Acil can basmam lazım. Sıkıntıdayım. Sıkıntılar beni buldu arkadaşlar. Çok kötü sprey. Benim hatam. Ya bu kötü sprey nasıl yaptım ben ya? Normalde iyi oynarım. O adam 24 bırakmış buraya. Helal olsun lan sana. Adam akıllı bir fikir yapmış. Buraya M24 ile M416 koymuş. Daha iyi bir vuruş gerçekleştirebilmek için büyük ihtimal. Evet, bunlar da yukarı çıkıyorlar en sevdiğim. Arkadaşlar arkadan adam gelmezse bunları vurabilirim. Gösterecekler mi acaba? Genelde korkak olurlar. Bomba atmak için yakınlaştı arkadaşımız.
Neyin peşindesin aga? Beni oyalıyor bu arada. Arkadaş oyalıyor. Diğeri büyük ihtimal evden falan bir yerden bakıyor olması lazım ya. Avcı kamuflajda olan büyük ihtimal bir yerden beni gözetliyor arkadaşlar. Bunlar bir tuzak yapıyorlar bana. Gerçekten bunlar bana bir tuzak yapıyorlar. O ne lan? Sen ne yapıyorsun orada? Ulan Bizon'u oynayamadı hale gelmişim. La Bizon vursana.
Hey, that one's gonna hunt down all night.
Aga Bizon'a ne olmuş böyle ya? Beni arkalama derdinde. O kadar mermi yedin düşmedin ya. Bunun becelini M24 sana göstereceğiz. İzle. İzle. Hayır, o adam benim olmalıydı. Hayır ya. Nasıl dedim bak. Vişti ulan vişti. Vişti'yi aldım da arkadaşlar. Avcı kamuflajda adama ne oldu ya? Vallahi ne olduğunu anlamadım. Ben gidiyorum buradan. Dur. M416 alacağım. Vurduğum adamda 556 vardı galiba. Vardı büyük ihtimalle, öyle hatırlıyorum. Bunda yokmuş. Diğerinde varmış. Neyse arkadaşlar, marketten 556 alacağım ve köprüye doğru gideceğim. Bunlar bottur. Gerçekte beni tuzağa çekmek için yapıyorlar diyeceğim da. Tamam tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çözdük. Fener'de puşan bir arkadaşımız var. Orada oynayacağım bu arada, merak etmeyin. Gel. Gel kapışalım gel. Neredesin? Gördüm. Aha. Avcı kapılarda adam vardı ya. O adam. Öyle böyle gireceğiz buraya bu arkadaşımız. Aha geliyor. Süpürgeyle geliyor. Bak süpürgeyle gelecek beni vuracak bak. Süpürgeyle gelecek beni vuracak. Arkadaşım. Kendisini kaldırdı bir de bak. Kendisini kaldırdı. Tava atacaktım arkadaşa dedim tava atmayan. Bu beni kendisini kaldırıyor. Evet arkadaş, tenceresini kaldırırsan hakkın rahmetine kavuştu arkadaşlar. Evet artık buradan gidebiliriz. Burada işimiz bitti. Şu 4 işi atacağım.
Evet, şöyle bu tarafa doğru geldim. Bakalım buralarda bir yerde adamlar var mı? Hain bir puşu varmış köprüde. Köprüdeki hain puşudan bana mermi geldi. Arabayı almam çalışıyor yoksa gelmem çalışıyor. Arkadaşıyla bana gelmeye çalışan bir arkadaş var. Oradan doğru bana oynayamazsınız bu arada. İki dışı arkadaşlar. Başka bir yerden adam bakmazsa ben bunları halledebilirim. Sadece göstermeleri gerekiyor. O kadar. Tepede bir adam yoktur inşallah ya. Arkam drop dolu. Nasıl düşmedi ya? Güzel vurdum. Düşmedi. Canına merak ediyorum. Adamın canı kalmamış bu arada. Bazen olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Güzel maçtı da çiftliğe attım da çiftliği. Benim haşhaşiyet ayarı yapmam lazım. Haşhaşiyet ayarını bilerekten yapmıyorum. 15 kilo almıştık. Arkadaşlar daha fazla PUBG Mobile videosu istiyorsanız bu videoyu beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.